Bugün İnönü mağaralarındayız arkadaşlar. Çok enteresan bir yer. Aşağıda piknik alanları var. Orada zaten piknik yapıyorduk. Bugün oraya geldik. Suya ayaklarınızı falan sokabilirsiniz. Ama ve lakin suyun pis olduğunu söylüyorlar. Buradan üst kata bir şeyler veriyorlarmış herhalde eskiden. İnme yerleri biraz tehlikeli. Şu yukarılara çıkmışlar. Biz nasıl çıkılacağını bulamadık. Bir türlü bir saattir geziyoruz. Şuralardan içerilere girenler var da. Nasıl girdiler acaba? Sürünmek lazım.
Burası çok tehlikeli ya. Şuradan çıktık. Merdiveni de demirlerini kırmışlar. Şuradan sonrasını çıkmak zor. En önden abim çıktı. Hepimizi tuta tuta çıkarttılar. Şimdi çıkması dertti.
Dur Ali abi çek.
Merdiveni de aldı bu ikisi. İnemiyoruz. Arkadaşlar merdiveni verir misiniz?
Fotoğraf çekmiyorlar.
Tamam, bizi rezil etmenize gerek yok. Arkadaşlar lütfen. <laughs> Burada kaldık.
O da bayağı ağırdır ha. Amca gel.
Yan çevir tut. Bırakıyorum.
Onu şunu çeksene.
Nasıl çekeyim, ben eğilemem ki oraya.
Dur.
Ayağını güzel bir sabitler abi.
Gel.
Tamam, gelebilirsin.
Eğilelim. İnemiyorum.
Azıcık eğil böyle, olduğun yere çömel. Gel. Gel gel. Atla bakayım.
<laughs> Al al. <laughs> Beni de alabilecek misin kucağına? He? En yukarıdaki odalara çıkmak için böyle sürünerek giriyorsun.
Merdiven var.
İçeride merdiven varmış. Oradan üst katlara çıkıyorsunuz.
Onun fenerini aç gel.
O küçük delik buraya çıkıyor. Üst katlara çıkış yerini bulamadıydık. O aşağıdaki, yani resmen sürünerek aşağıdan geçiyorsunuz. Ne oldu, yoruldun mu?
Yok.
Yo. Öldüler buraya çıkacağım diye. Ben de öldüm. Buradan birileri düşmüş herhalde. Teller devrilmiş.
O bayağı düşmüş be. Gidelim mi lan?
Çıktığımız yer arkadaşlar. Şuradaki delik. Bir de şu uç. Bayağı sürüyor. Yani yanınıza su alın. Bizde küçük su yoktu. Büyük suyu da yanımıza alıp yük etmek istemedik.